Hoppa. Abi kar yağışı az önce çok fazla şeydi, etkisini arttırmıştı. Ben de birazcık kaygılanmaya başlamıştım. Ne olacak, bu böyle mi devam edecek falan diye. Şimdi dedim ki kar yağışı azaldı. Trafik de çok fazla yoğun göstermiyor. En iyisi dedim ben yavaştan hop Avrupa tarafına, Şişli tarafına tekrar kaçayım. Neredeyim? Maltepe'deyim abi. Bayağı bir uzaktayım ya. Hemen hemen otuz kilometre var. Vay be, üstümüzden karlar düşüyor. Hala düşüyor. Yapacak bir şey yok, düşsün. Az önce Maltepe'de yirmi birinci kattaydım. İnanılmaz ya. Hatta orada videosunu falan da çektim. İnanılmaz bir manzara var. Ee, videoyu da videosunu şey o çektiğim manzarayı eklerim. Abi insanlar nasıl yaşıyor bu kadar yüksekte ya? Yani gerçekten hayret ediyorum ya. Abi yani ne bileyim, İstanbul için beklenen bir deprem olduğu söyleniyor bilmem ne falan filan. Hani beş katlı, altı katlı, yedi katlı neydi neyse de yirmi bir katlı bina ne demek ya? Adam hatta yirmi birden sonra da otuza kadar devam ediyordu sanırım. Bayağı bir dün gece kar yağdı. Yani havalar da bayağı soğuk. Bugün de yağmaya devam edecekmiş. Etkisini arttıracakmış hatta. O yüzden mecbur kalmadıkça dışarıya pek çıkmayın diyorlar. Çıkıyorsanız da aracınızla çıkmayın en azından. Toplu taşımayı kullanın diyorlar da abi toplu taşıma da yani İstanbul'da gördüğünüz aha iki tane kar yağdı. Az bir şey, bunun yarısı kadar bile değildi ilk gün yağdığında. Zaten gündüz yağdığı için çok fazla etkili olmadı. Çok tutmadı. Abi metro kilitlendi. Herkes metroya yönelmiş. Metrolar kilitlendi. Metrobüs kilitlendi. Gördün zaten o Gayrettepe, Cevizlibağ oralarda falan bir saat millet bekledi metrobüse binebilmek için, evine gidebilmek için. Zaten evin Beylikdüzü'ndeyse, işte ne bileyim Küçükçekmece'deyse, Avcılar'daysa veya Pendik'teyse, o Kartal'daysa, inanılmaz buralardaysa. Yani burada oturup e, sen Şişli tarafına, Osman Bey tarafına, Etiler tarafına, Avrupa'ya yani kısaca çalışmaya geliyorsan senin işin çok zor abi. Özellikle kışın o sıcak yataktan çıkacaksın ama kaçta çıkacaksın? beşte çıkacaksın ya. beşte çıkacaksın ki ancak yedi buçuk sekiz gibi sen karşıya geçmiş ol yani. İnanılmaz derecede zor. Günlük hemen hemen dört saat beş saat şey abi. Yolda zaman geçiyor ya. dört saat beş saatte yani buradan şeye gidersin ya. Ankara'ya gidersin yani beş altı saatte.
Neyse ki benim evim yakın yani işime de en azından ben bir yarım saat kırk dakikada gidip gelebiliyorum yani. Otobüse biniyorum. İşte bir otobüs falan trafik yoksa yirmi dakika, trafik varsa otuz beş kırk dakika falan sürüyor. O yüzden benim için hop sağa yavaştan bir geçelim abi. Bu arkadaki abi bizi geçmek istiyor herhalde. Arkadaki abi bizi bir geçsin. Abi var ya, o binaya çok şaşırdım ya. İnanılmaz yüksekti yani gerçekten. Tamam belki oturması keyifli de yani yukarıdan manzarayı izlemek, özellikle kar yağdığında, yağmur yağdığında, soğuklarda falan evde oturmak güzel de ne bileyim ya. Onun dışında işte bir yangın var, deprem var, bilmem ne var falan. Abi yok, yüksek binalar bana göre çok değil ya. Gerçekten bu kadar yüksek binalarda oturmak çok riskli diye düşünüyorum. Ya en iyisi müstakil ama İstanbul'da da müstakil evler yani nasıl alacaksın da nasıl oturacaksın da o da inanılmaz zor. Millet zaten kirada oturamıyor. Bırak müstakili yani. Eskiden kışın soğuklarda çalışmaktan nefret ediyordum. Çünkü eskiden fabrikada çalışıyordum. Fabrikada çalışırken o soğuklarda o ellerim öyle bir sızlardı ki soğuktan ellerim çatlardı. Eldiven giysen eldivenle fabrikada iş yapamıyorsun. İşte ayaklarıma iki üç tane çorap giyerdim. Ondan sonra içime içlik giyerdim, üstüne pantolon. Ama o kadar çok üşürdüm ki yani hiçbir şekilde yani e, ısıtıcı falan açılması yasaktı. Çünkü çok fazla etrafta yanıcı madde vardı. Millet de işte gizli gizli ısıtıcı falan açardı çünkü o kadar soğuktu. Neyse bu ısıtıcı davasına bir kere işte normalde fabrikalarda bilmeyenler vardır belki, girerken çıkarken arama yapılır. İşte sizin çantanıza bakar güvenlik. İşte sizin poşetinize bakar. Fabrikadan bir şey götürüyor musunuz? Bir şey çaldınız mı, çalmadınız mı? Bu tarz şeyler. Neyse fabrikaya girişlerde bu kontroller çok yapılmaz. Millet de işte bu kontrol yapılmadığı için girerken abi ısıtıcıları falan bunlar fabrikaya sokmuşlar. Şimdi kışın da çalıştırıyor. Millet ayağının altına koyuyor ısıtıcıyı, takıyor fişi, çalıştırıyor. Yani ister istemez yani bunu yapmak zorunda kalıyorsun. Neyse bir gün abi fabrikada büyük bir yangın çıktı. Fabrikanın bir deposu tamamen yandı. Sonra patron geldi. Söylentiye göre işte bunun ısıtıcıdan çıktığını falan söylediler. Ondan sonra ısıtıcıdan çıktığı için tüm fabrikada arama yapıldı. Herkese duyuru yapıldı. Yok dediler işte siz o ısıtıcıları verin. Kendiniz verirseniz bir şey olmayacak. Ama eğer kendiniz vermezseniz işte kimde bulunursa işten atılacak vesaire falan gibi insanları korkutup bütün ısıtıcıları öyle toplamışlardı. Millet soğukta donmaya devam etmişti yani. Gerçekten fabrika hayatı çok zor ya.
Yani patron merhametli değilse, özellikle zaten büyük bir fabrikada çalışıyorsan o kadar çok patron yalakası oluyor ki elini sallasan ya bir işte ne bileyim yalakaya çarpıyorsun ya bir sorumluya çarpıyorsun. Yani o kadar çok sorumlu var ki. Çok şükür ki oradan kurtulabildim. Az önce kar bayağı yağıyordu ya. Yani o kadar yağıyordu ki hatta dedim ki ben yani şimdi bu Avrupa'ya tekrar geçemeyeceğim. Yol da kilitlenecek. Kilitleneceği için yani ben herhalde burada kalırım diye düşündüm de neyse. Hem yol açık hem de kar biraz sakinleşti. Ben de fırsat bu fırsat hemen dedim geçeyim. Bu arada YouTube videolarımı öneriyor. Teşekkür ediyorum YouTube. İzleyen sizlere de ekstradan teşekkür ediyorum. Sağ olun. Videolarımı <laughs> izlediğiniz için çok sağ olun gerçekten. Yani o kadar otuza yakın video attım ya. Hem videoları çekmek benim için zor hem de yani benim gibi bir ihtiyarın bunları bilgisayara atıp editlemeye çalışması vesaire falan inanılmaz zor olabiliyor bazen. Ama gene de uğraşıyorum çünkü hem bunu seviyorum hem yolda olmayı seviyorum hem de birazcık sizinle sohbet etmeyi seviyorum. Hem de böyle işte hem düşündüğüm, aklıma gelen, işte araştırdığım şeyleri sizinle konuşuyorum. Yani çoğu zaman tabii ki bunlar benim düşüncelerim. Ya pek çoğuna katılmayabilirsiniz ama işte genelde işte bunu hobi olarak yapıyorum. Siz de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.